Sen şimdi oğluna şiirler yazan ve durmadan kaygılanan bir adamsın ya, yağmuru yağmur, kadını kadın, aşkı aşk olarak tarif eden. Sen şimdi çaktırmadığın hüznünle aslında yalnız bir adamsın ya. İşte belki de en çok bunun için güzelleşiyor dünya. Gözlerim bunun için yeşil. Tütünü vakitsiz bırakma ihtimalim belirdi patron. Askere gitme ihtimalim. Düzgün konuşamadığım için barbarlar tarafından şehrin dışına, şehrin dışına, alanlara, ovalara, çadırlara değil, her şeyin uzağına, şehrin dışına, bir uyarıcıyı beklemek için elimde tefle, elimde bıçakla, ihanet edilmiş Yusuf gibi, çölün ortasında topuğunu yere vuran İsmail gibi, şehrin dışına, sürgüne, idama, intikama, baştaki zonklamaya. Ne çeşit bir sürgün bu patron, sen benden çok yaşadın, bilirsin. Bu içerideki ağrıyı hangi film, hangi kadın, hangi dize dindirir? Yorgunum, az önce bitirdim bir günlük öyküsünü dünyanın. Yorgunum, az önce düşündüm bileklerimin üzerinde ince bir çizgi. Yorgunum bu yüzden bu vefasız alemi dinleyerek şiir yazmayı. Yorgunum, bir kalbiniz vardır, onu dinleyiniz diyen adam kadar. Yorgunum, bu yüzden bir türlü kuyruğunu yakalayamıyorum kaplanın. Ve şair oluyorum ben de bir çeşit ve bir çeşit şair olarak kendimi, bir çeşit şair olarak küçük ve ortanca boy tanrıları, bir çeşit şair olarak patron, anladın sen benim ne demek istediğimi. Son şiirim az önce bitti.